Dur bakayım. Heh. Evet, başlayalım mı?
Hadi bakalım.
Ha dur, inceleyeceğimiz şeyler. Bunlar hazırlar. Sona sakladıklarımı söylüyorum.
Bir adet benim geçen içtiğim zehir.
Geçen gün Klaf'ın içtiği zehir.
Bir adet deniz akvaryumu.
Deniz akvaryumu, benim evdeki deniz akvaryumunun içindeki dibinden çekilmiş yüksek ihtimal hareketli bir şeyler görebileceğimiz sıvı.
Şu ekrana verecek değil mi?
Bu kar çamur karışımı.
Evet. Kar çamur karışımı dışarıdan alınmış örnek.
Bu
Çiş. Klaf'ın çişi ama. Ben de sıçtım, onu getireceğiz birazdan, bekletiyoruz.
Cidden çiş mi?
evet.
Çiş çiş.
İşedin mi lan?
İşedi.
İşedim, havada böyle tuttum, damlacıkla böyle fışkıya çektim.
Şöyle yaptın ha.
<laughs> Hayır, klozete işedi, içinden aldık.
<laughs>
Bu benim dolabımdan çıkmış 26 günlük çürümüş salata, bu iş için ayırdım.
Daha kötü abi.
Asla normalde dolabımda öyle bir şey olmaz. <laughs>
Bu yolda bulup getirdiğim bir
Bu bir boğa yılanı derisi. Yok, bu benim eski yılanlarımdan. Yılan derisi. Bakarız neye benziyor. Ondan sonra karınca, hamam böceği, ölü tarantula bir yerleri. Tarantula vardı benim eceliyle ölen.
un kurdu şeysi.
Bir de o tarantula üstü küfte tutmuş.
Üf amına koyayım.
O <laughs> git. O açma açma. 6 aydır bugünü bekliyor. <laughs> Öldü amına koyayım. Sonracığıma örnek insan kanı var. Laboratuvar için ayrılmış. Yani şey öyle değil mi? Hazır.
Aynen yani şu yolladıklarından.
<laughs> Şu insan kanı var.
Bundan.
İnsan kanı. Ama benim kanıma çok yakınmış. ARH pozitif olduğu için söylüyorum. <laughs> Başka ne var? Ya var bir sürü çim var, mim var, bir sürü şey var.
Var bir.
Kefir var.
Sperm yok mu? Aka. İki tek at gel bakayım.
<laughs>
<laughs> Ama hemen getir ki ölmesinler hani.
Geliyor. Hemen gelmez abi, olmaz mı?
<laughs>
<laughs>
Tamam. Ya sperm ne oğlum, pis herifler ya. Biz onu yayından sonra bakacağız.
Ve 5 adam toplanmışız.
Beş adam. Oğlum yüzüme geldi amına koyayım, dur şunu. <laughs> Pisleştim ya. Biyoloji kafası belki de çoluğu çocuğuyla geldi ya.
Tıpta utanma yok abi.
Tıpta utanma yok. Sperm, döl dediğimiz ne?
Tıpta utanma yok. Meni. Meni.
Evet, meni çok önemli bir şey. Ya. Bunu inceleyeceğiz bir ara. Bunlar tamamen biyoloji dersimizin bir parçası. Ulan benim gibi öğretmenler olsa her şeyi öğrenirler lan.
Evet abi.
Değil mi? Böyle bir ekiple öğretmenliğe mi başlasak?
Ya adamlar biyoloji dersinde bile gülen adamlar yani.
Biyoloji dersinde gördük. Ay, aşkım uyudun mu diyor. Biz de bak hemen aldık olayı. Bak dersler normalde 15 kişi oluyor. Bizde 20 bin kişi var.
<laughs> Online eğitim abi.
Tertemiz. Böyle bir ders olur.
Online eğitimde şu an şey veriyoruz.
Online eğitim. Evet. Oğlum ben öğretmen olsam bu arada hiç <laughs> ders dersinden ben muhabbet geyik amına.
<laughs>
Hayat dersi. He. Evet şimdi bir de başka bir şeyler de koyarız. Parmak marmak koyalım ya.
Abi bulur. İlla ki buradan bir şeyler söyleyenler de çıkar illa.
Ha pisleşelim pisleşelim. Burun kılı.
Tamam.
Efendim.
Acaba kulak temizleme çubuğunu iki lob arasından şöyle seni sıyırıp koysak mı lan var ya, ne çıkar acaba oradan ha? Iiii, kokusu geldi be pis herif.
Sen hayal gücünde bir anda ne yaptın abi?
Ay.
Ork muyum ben ama?
Oğlum.
<laughs>
<laughs> İki parça böyle. Birini ıslatacağım, birini kuru. Diye alacaksın oradan.
Abi istiyorsan ben bir sıçayım yukarıda.
<laughs> Üstteki tor. Oğlum Flower'ı öldürdünüz mü?
Islak mendili getiririm direkt.
O nerede?
O bir şey almaya gitti arabada, unutmuşlar.
Araba şurada lan.
<laughs> Onu almaya gitti.
Araba şurada diye arabayı çektik daha kapının önüne.
Evet piste.
Yer yoktu.
Oğlum. Ha. Ne getirdin?
Kola. Ama şeyi yoktu.
<laughs> Oha, kasa mı aldın?
Ama şeyi yoktu. Light'ı yoktu.
Light yok muydu? Onu karın içine atsana, 2 dakikaya buz gibi.
Öyle.
Aç aç, bir şey olmaz oğlum.
Amına koydum da birazcık.
Ucuz malı. <laughs> Tahmin ettiğim şeyler bunlar.
Bu ne ya?
Oğlum bütün evin perdelerini 3000 liraya yaptım.
Alarm alarm.
Ne? Göt kılı. Yok saçıma maçıma bakarım. Flower senin neyine bakalım?
Ne abi?
Mikroskoptan bir şeyine bakalım senin.
Senin Hiç fark etmez.
Kulağından şöyle bir alalım.
Abi zaten mikroskoptan görünür onunki.
Bir şey diyeceğim. Kapıda niye eve girebilmek için parkur yapıyoruz?
<laughs> Niye çok mu kar var?
Çok var.
Oğlum böyle dağ başında <laughs> yaşayınca bir şey söyleyeceğim. Oturacak burada bir şey yok ama yukarıda her yer sandalye. Alın gelin, mutfakta tabure var. Yan odada şey var. Söyle adını. <laughs> Gülüyorsun.
Demir var, al onu oturalım.
Beşinci katta 4 tane sandalye var. <laughs> 9.
7'de bir oyuncu sandalyesi gördüm.
katta. 7'dekiler daha kutu halinde. Onları açmadı. <laughs> Oğlum ev bahçe katı da böyle bir kot yukarısı var ya, üst kat diyorum oraya. Alt kat mı amına koyayım?
Aynen öyle.
Sikeceğim.
Üst bahçede de var bir şeyler.
Evet. O zaman başlıyorum. İlk neye bakalım?
Butterfly.
Butterfly.
Plankton ek.
Ne?
Plankton yumurtası.
Plankton yumurtası.
Zaten plankton dediğim şeyi göremiyoruz. Bir de bunun yumurtasına bakacağız.
Evet, mümkün değil, göremeyiz bu arada. Bak şimdi buradan makinenin ışık ayarı yapılıyor. Kör olabiliriz. Tamam. Şimdi şey nerede? Şunu ortalayacağız. Oo bak gördün mü maviyi? Tamam. Oğlum bunu kesin daha kolay <laughs> kullanım vardır.
Abi bir 40x'i alsan önce bir ondan bir bakalım.
40x'e mi alalım? Şimdi bunun merceklerinde 4 farklı yakınlaştırma tipi var. 40x hangisi oluyor?
Herhalde en pipi kadar küçük olandır.
Dur bakayım şimdi bir önce ortalayalım da.
Şu an 40 evet.
40 mı?
Hı hı.
Ne oldu? Bir şey gözükecek mi? Bakayım ben gözle bakayım. E bu inmiyor. Kanırttım ben bunu. Heh. Önce ben göreyim de sonra size gösteririm. Evet arkadaşlar şu an hiçbir şey görünmüyor. <laughs> Nasıl yapacağız bu işi? Heh.
Ne oldu amına koyayım?
Karattı.
Kar mı attı?
Aha! O ne oğlum? Süzüldü geçti.
Onu inceleyelim. Ver onu.
<laughs> Çarama da girdi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok detaylı bir şey. Oğlum bunun bir ayarını tutturduk mu gerisi çok kolay. Bekleyin şimdi ayarlayacağım. Bak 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 nasıl güzel. Chat diyor ki ben bir şey görmüyorum abi.
Biz de görmüyoruz ki abi.
Kimse görmüyor. Ben de <laughs> görmüyorum ki. Aha.
Aa!
Dur. Dur dur.
Solda bir şey var.
Bekle şimdi.
Sikim teyze.
E bu normal. Aha. Ne yapmam <laughs> gerektiğini bilmiyorum. <laughs>
Abi uzaklaştır, ileri çek.
Hayır hayır dur. Biz niye 40x'ten bakıyoruz önce ya? Ben uzaktan bakalım şuna.
Tamam en uzağı 40x değil mi zaten?
Hayır lan. Aa.
Bu ne?
Plankton yumurtası.
Vay be.
Yumurta.
Plankton ne?
Vay be.
<laughs>
Plankton ne?
Yani o ne?
Sünger Bob'da vardı.
Ay telefon gibi.
Plankton denizlerde yaşayan minik minik canlılar.
Ha.
Sünger Bob'da olduğu gibi.
Balinalar falan onları yiyor.
Hareket ediyor lan bunlar. Dur bakayım bir tam netleyeyim. Oğlum çok zor lan kullanması. Heh.
Şu an net.
Üf.
Uy.
Bezelye. Pac-Man.
Harbiden minik minik yeşil pekmenler.
Minik Pac-Man'ler.
Şimdi ben buna bir yakınlaşacağım bakayım ne oluyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Şu an en yakını mı?
Baya netleşiyor ya şu an.
Oo. <laughs> Sadece o diyorlar. Başka hiçbir vizyonu yok.
Ne ki bu?
Oo. Bu neymiş? Bu kaç seviyesi? O bu daha da yakın. Vay be.
Arkadaşlar bu plankton yumurtası. Hakkında bildiğimiz tek şey bu.
Biraz daha netler mi?
Endoplazmik retikulum işte abi burası. <laughs>
<laughs> Mis gibi bakıyorsun şu an. <laughs> Fena ya.
Bence daha ilgi çekici şeylere bakalım ya.
Evet bence direkt... Aa.
Vay be. Bunu görmemiz lazımdı.
Oo, bak bence bu en güzel.
Of.
Bu niye bu kadar net ya?
Oğlum bunu webcam mi yapsam? <laughs> Yayında bunu... Çok iyi lan, dur bakayım. <laughs> Oraya bak, o da oradan bakıyor. <laughs> Yan ekrandan. Gitti.
Aga be.
Şimdi biz, amacımız bugün yaşayan bir şeyler bulmak arkadaşlar. Bunlarda yaşayan bir şey göremeyiz. Bakteri falan yoktur bu çünkü hazır kitlerden bu.
Onu da inceleyelim.
Bence onu da inceleyelim.
Tamam bu okey mi? Bilmem ne yumurtası.
Abi senin kanın nerede ya?
Benim kanım nerede? Benim kanım ne işi var benim kanımın ya?
Senin kanın değil ya, insan kanı.
Bu neymiş?
Bu ne?
Oo.
Coğrafi harita.
Bu Orta Doğu. Bu şey. Neydi?
Şu ne şu?
Dur dur.
Ah be, tam orada bir detay kaçırdım.
Bu mısır lifi.
Yaşayan bir şey.
Ha ki lahana şeysi.
Lahana mı? Mısır mı? Ne boksa işte.
Cabbage değil mi?
Cabbage.
Lahana, marul.
Harbi corn lan mısır ben nereden? Ay.
<laughs>
Bu ne ya?
Antik çağda bir şeyi çağrıştırdı bana.
Bu neymiş ya?
Mısır hipoglifleri gibi.
Bir de daha farklı bir... Klaf çişini getir lan. Dur hazırları geç. Gel gel. Bunları boş verin. Cihazı ayarladım sonuçta. Ayarını yaptım. Getir bakayım. Ya da çişini sona mı bıraksak?
Yok abi bence
Oğlum bak sende bir hastalık hastalık varsa bulurum bunu.
A, B, C, D, E hepsi var abi.
Allah korusun. Klozet suyuyla çiş karışımı. Yani klozete işedi.
oradan çektim.
Klozete işedikten sonra mesela bunun üzerine bu sıvı... Ya arkadaşlar bilen biri varsa soruyorum. Nerede o bizim sıvı?
Ben yaptım okulda.
Burada.
Ne yaptın?
İnceleme.
Nasıl yaptın?
Şöyle yaptı abi.
Hayır bir tane yağ gibi bir şey var. O yağ damlatmamız mı gerekiyormuş? Neymiş?
O kadarını gör, o derste yoktum.
Şurada bir yağ var. <laughs> Sen...
Ya içinden böyle bir immerse mu?
Oil.
Ne? Immersion oil diye bir şey var. Bunu bana aldırdılar. 1000x'te kullanmak içinmiş galiba bu. Ama bunu sıvıyla mı karıştırıyoruz? Yoksa bir saç koyup üzerine mi damlatıyoruz? Biri bana öğretsin bunu ya. Beskok bilen biri varsa gelsin buraya.
Chat'te.
Çok fazla yazan var abi.
Nedir yağıymış o?
Kimleri çekeyim bilemiyorum.
O kız vardı bir tane. Nerede okuyordu o?
Şey, moleküler biyolojik bir şey var.
Abi gel gel Discord'a gel. Melis. Aa Melisa.
Aa.
Melis.
Melis.
Melis Discord'a gelir misin ya? Abi sık da 8 geç şaka şaka komik sarıyor ha.
<laughs>
<laughs> Aa.
Şaka şaka samimiyetten abi.
O arkadaşın beynini anca burada inceler.
Oğlum Lemur'u ne arayacağız? Lemur'u az önce videosunu o hala çözememiş.
<laughs> SC. Dur bakalım. Çişini getir, çişini. Ama dur belki buna bir müdahale yapmış. Sorsana çişime bakacağız diye.
<laughs> Ya ben işedim de.
Çişine bakacağız.
<laughs> Gerçekten öyle yazıyordu.
Dur bakayım. Oğlum bayağı kişi biliyor ha.
Ne biliyor?
Şırınga 90 derece lamelin üzerine damlatın. Sonra bakın. En fazla 50 100...
Hoca ayak gel.
Ne dedi lan? Şırınga ile 90 derece lamelin
Layman'ın
Ne?
üzerine damlatın.
Lamel diyor şey, cam var ya küçük.
90 de... Tam o...
tam dik 90 derece dik damlatacağım böyle yandan falan değil.
Üstüne, üstüne diyor,
Ne alaka?
Ne bileyim ama.
direkt üstüne bırak diyor işte, yan tut üstüne bırak diyor.
Niye öyle bir şey oluyor? Lime.
Label dedi klan.
Şimdi ben burada iki cam arasına sıkıştırınca bir şeyi bu arada şey oldu.
Böyle
Kanıttırıyor. Göstermiyor. Tuğkan abi eczacılık okum yardımcı olabilirim. Lan oğlum eczacılıkla ne ilgisi var?
mikroskopla ne alaka?
Ama bakıyorlardı lan. Öncelikle ben miktar için üzgünüm. Şu sıralar biteyim kafam hafif güzel kusura bakma. Aynı yaşlardayız ve şunu sormak istiyorum. Sen de bundan 40 yıl sonra var olmayacağını hiç düşündüm. Kardeşim hiç kafamı öyle şeylerle kurcalamıyorum ya. Öleceğim gün mekanı cennet olsun deyin geçin. Neler oluyor? Gelecek mi şey Melis?
Sorup geliyorum dedi abi.
Oğlum bilmiyorsun <laughs> niye bizi uğraştırıyor?
<laughs> Çok bilmiyorum rezil olurum diyor.
Kime soruyorsa onu çağırsın bari. Bir de Dubai'ye söylesenize bir tane doktor vardı bizim chatte. Genetikçi mi neydi?
Ya biz derste şey yapıyorduk.
Var.
Bunu böyle damlatıyorsun lamelin üstüne.
Tamam.
Ondan sonra biz ateşin yanında kurumasını bekliyorduk. Soğumasını bekliyorduk yani. Belki bak o direkt kurusun diye bekliyorduk. Kuruduktan sonra mikroskop alıp inceliyorduk.
Oğlum sen gastronom okumuyor musun?
Gastronomi, gıda mühendisliği.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Ne alaka?
4 kere gitti okula.
O döktüğün sıvının yani neyi incelerken yapıyordun bunu?
Kıyma mesela.
Tamam, kıymanın üzerine mi döküyordun bunu?
Hayır, kıymayı onun belli bir karışımı var, tamam mı? O toz bir karışım var. Onu suyla karıştırıyorsun, çözüyorsun. Sonra kıymayla onu karışıp kıymayı şey yapıyorsun. Onu da çözüyorsun.
Craft diyor bu ya.
Abi bu başka bir şeye baktığı için öyle şeyler yapıyor olabilir.
Ya var var bir sürü var chatte gelirler şimdi. Neyse ben kendi bildiğimi yapıyorum.
Zeki yok mu ya bizde?
Şey getir şey.
<laughs>
Çiş.
Burada abi.
Ne o, çiş mi?
Evet.
Ver lan çişe bir düz bakalım ya.
Nasıl düz bakacaksın abi?
Düz bakacağım.
Damlatacaksın mı?
Bayağı.
Abi konu klavye, bir eldiven falan mı taksaydık?
Abi bilmiyorum, mikrop falan yok değil mi sende?
Abi bunları incelemek için kırtasiyeden aldın değil mi?
Yok abi yok.
Onları karıştırma şimdi dur.
<laughs> Sus sonra.
<laughs>
Onlar hiç muhabbetini yapmayın şu Allah kahretmesin.
Ben de anlatayım.
Bunu sonra elin değdi mi bir yere?
Hayır abi.
Abi damlıyor üstüne.
Aa!
Elimi koydum.
Lan! Dur dur.
GG, korona, hepatit B, hepatit C.
Zannettim, elimi koydum altına ya.
Allah'a emanet.
Golden shower, golden shower.
Golden Shower.
İyi.
<laughs> Hadi bütün fantezi boylar.
Of. <laughs>
İyi.
Hiçbir yere değmedi. Hiçbir yere damlamadı bile. Tertemiz aldım.
Bak şu sol üst AIDS amına koyayım bak.
<laughs> Oğlum çişinde kılın ne işi var ama?
Bak bak bak.
<laughs>
Kılı duruyor amına koyayım. Iiii.
Şu dezenfektan şunu
Dur dur. Şuradan kolonya getir.
Şunu getir.
O ne oğlum, o cam temizleyici. Şuradan bir...
Olsun.
Ne yapıyorsun ama?
Oğlum çişin yürüyor gidiyor oğlum senin.
Ben ne işiyorum ama?
Dur bekle bekle. Bu niye oynuyor oğlum bu kadar?
Acaba böcek falan mı yedi? Böcek bacağı.
İşte genç adam abi, kanı kaynıyor amına koyayım.
Kanı kaynıyor genç.
Şuradan dezenfektan versene kolonya.
Dur bakayım. Ay dur yakaladık. Çişi yakaladım.
Abi şey diyor. 90 derece damlatacakmışız. Lameli 45 derecede bırakıp inceleyecekmişiz.
Bir dakika, bunu böyle ben üstüne bir tane cam koymadım.
Label.
Öyle bakamıyor muyuz?
Yo, şunu 45 derece alacaksın galiba. Bu lamel herhalde.
Lamel cam oğlum.
Yani.
Evet.
Lemon, lemon, lemon.
Tamam, onun üstüne dik bir şekilde damlat diyor böyle.
Tam damlattım işte bu.
Tamam, neyi 45 derecede bırakacağız?
Ha?
45 derecede neyi bırakıyoruz?
Oğlum yürüyor, çişinde bir şey yürüyor aşağıda.
<laughs> Abi ona yakınlaş.
Dur dur.
Ne o?
Iiii, o ne lan?
Aa, uçuyor.
Bekle bekle. Yakalayacağım onu.
Uçuyor diyor.
Allah'ım çişime bakıyorum.
Aha. Tamam çok güzel açıyor. Bekleyin.
E gitti.
Gitmez gitmez.
<laughs>
Sidik koktu buraya yalnız.
<laughs> Hayır lan sidik midik kokmadı dur.
Abi şeyi çekebiliriz istiyorsan o doktor
Yalnız temiz işemişim.
Çağır çağır. Aa yürüyor yürüyor, bakteri var. Yokmuş. Oğlum bak şuradaki yaşayan bir şey değil mi? İleri geri gidiyor.
Elinde ekrandan göstersene abi.
Ay şey, hava kabarcığı olabilir, onu canlı sanabilirmişiz.
Oğlum hava kabarcıkları yandakiler bak, siyah bir şey var orada. Gör bak şu lan.
Ha. Aa, orada bir şey gidiyor.
Evet oğlum.
Evet evet.
Küçük küçük mite mı lan o?
En son yediğin herhalde zehir.
Pis herif. Nereye sürttürdün?
<laughs>
Dur ben ona bir yakından bakacağım ya. 40x nerede?
Abi otomatik klozetin içindekiler de geldi ya.
Oğlum bak eğer merceğin ucuna çiş değerse.
Aa değiyor abi.
Değmez değmez. Dur şimdi hallediyorum. Heh.
Evet.
Selamun aleyküm diyormuş. <laughs>
Baba.
Bir elinle <laughs> şöyle şöyle yapsana abi.
Bu arada abi doktor arkadaşımız
Dur bir ışık aç.
Bir canlandır abi, dürt öyle.
geldi. O da yardımcı olabilir sana istiyorsan.
Geldi mi?
Aha.
Doktor Orkun Bey.
Geldim.
Merhabalar doktor bey.
Abi bey demene gerek yok abi. Kaç yaş küçüğüm senden ya.
<laughs> Doktor olmuşsun ne bey demeyeyim. Doktor bey oğlum biz de öyle.
Yok abi stajyerim daha ya.
Bir şey söyleyeceğim. Doktor bey. Biz bu inceleyeceğimiz şeyi iki tane cam arasında sıkıştırmamız gerekiyor mu?
İnceleyeceğiniz şey ne şu anda, ben yayında değilim.
Çiş.
Bakayım hemen. Çiş. Yani çişte inceleyecek şöyle bir şey var.
Kılafın...
Çişte inceleyecek bir hücre falan bulamazsınız.
Harbi mi?
Yok, çişte hücre olmaz. Çişte hücre olması demek zaten patolojik bir şeydir. Yani normalde çiş dediğimiz şey normalde filtrelenmiş sıvı gibi düşün. Şey, böbrekte filtreleniyor.
He, boşuna bakıyoruz şu an yani.
Ya çişe evet biraz boşuna bakıyorsunuz. Yani bu bildiğin hem
Az önce siyah bir şey hareket ediyordu da o yüzden.
o tozdur ya.
Dur bir dakika.
Ama siz merak etmeyin.
Dur şu çişi bir atayım da ben.
İçinde normalde hücre. Aynen.
Şu kendin... O da mı çiş?
Evet. Koy buraya.
Allah kahretmesin.
Koy buraya abi. Buraya.
Al, yok çöpe at onu.
Adam bol bol işemiş fırsatı bulmuşken.
Hepsini mi?
<laughs>
Hepsini mi? Bunu da.
Çişte bir şey çıkmazmış. Şimdi biz mesela elimizde şey var. Kan var. Kanı nasıl incelemeliyiz?
Kanı incelemek için ben Dubai'ye yazmıştım. Onun için önce bir fixation falan işte sabitleme artı boyama prosedürü uzun süren bir iş. Onu hemen inceleyemezsiniz normalde.
Peki pardon evet kestim.
Çünkü şöyle bir şey var. Yok, siz buyurun buyurun hocam.
Şu immersion mı nedir? İmmersiyon yağı diye bir şey var.
Aynen. Evet.
Bu ne işe yarıyor yani? Bir 1000x'te görmek için mi yarıyor?
Immersion dediğimiz şey normalde hücreleri bir sıvının içine koyarsın. Orada immersion dediğimiz nedir? Mesela sünger bir şey çeker ya. Immersion aslında odur yani. Immersion yağı diye bir şey ben ilk defa duyuyorum.
Vallahi bilmiyorum. Bana dediler ki en yakından görmek için mikroskoptan bazı şeyleri bu yağı alman lazım dediler de o yüzden.
Yayını bir gösterin. Ben bir yayını açayım.
Bak X1000'de incelemede kullanılabilir sadece diyorlar da nasıl kullanılacağını merak ediyorum. Yani damlatıp atıyorum bir tane çam yaprağı aldım diyelim, üzerine bunu mu damlatıyorum acaba?
Ya
Onu merak ettim. Bilmiyorum ya. Onu bilen biri yazsın.
şey immersion dediğimiz şey normalde işte tissue'ları fixation yaptı yani sabitlemek için yaptığımız bir prosedürdür. O yüzden bence biraz yalan söylemişler. Çünkü çarpı 1000 diye bir mikroskop yok zaten. Şu an elinizdeki mikroskop çarpı 1000'e kadar çıkmaz.
Vay yalancılar. Dünya para verdik buna ya.
Ya bakabilirsiniz bu arada. Yani şey mikroskopların normalde yanında, optiklerin yanında çarpı kaç olduğu falan yazar. Bir yakından bakarsanız görürsünüz.
Peki sperm incelesek bir şey görür müyüz?
Sperm.
Sperm.
İncelerseniz görürsünüz tabii.
Hareketli bir şeyler görünür mü?
Hareketli bir şeyler gözükmesi için onu suya koymanız lazım.
Ha, aka. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum.
En famous flower.
Aga yap ne olacak oğlum bilim için lan.
Şurada dergi var. <laughs> Flower.
En famous flower.
Tek at gel be.
Yaşatıyoruz oğlum, hadi ya.
Abi bence bunu bak klaf yapar. Bak harbi klaf yapar.
Klaf.
Tam klaflık yani.
Abi tıpta utanma yoktur da ne yapacağım yani?
Ya yok oğlum, manyak mısınız? Sperm.
Kardeşim ne yapacağını 20 yılda öğrenemedim.
Yukarıya bir de kocaman bir televizyon var abi.
Tıp yapacağım.
Gitsin televizyonun karşısına.
Ne yapacağım?
<laughs>
Aç televizyonu.
<laughs> Hep birlikte değil mi şöyle?
Burada.
Şurada.
<laughs> Siz beni izlerken.
Foyada. <laughs> Foyada'ya git.
Üst kata çıksın ya.
Ha?
Üst kata çıksın.
Abi 6. katta yardımcılar yok mu <laughs> diye böyle.
<laughs>
Tövbe yarabbim ya, neyse. Şimdi <laughs> ya salak salak şeyler yazmayın. Foyada dediğim benim bir kültür. Farklı bir kültür. <laughs> Tamam, emotonluyu alın lan. Pislik çıkacak. Bütün milleti yönlendirtmeyelim oraya. Ha, al emotonluyu. Foyada. Foedex diye yazılıyor. Foedex. Neyse.
Hayır, onu incelersek bir şey olabiliyor mu?
Şimdi durun. Elimizdeki o zaman Doktor Orkun Bey, size şunları soruyorum. Elimde moryo kurtları, canlı şeyler var, karınca var, ölü karınca var, küflenmiş tarantula var, yılan derisi var, o su var, bu su var. Ben hareketli bir şeyler yakalamak istiyorum. Elimdeki cihazla en hareketli bakterileri, organizmaları neyse artık bunlar. Neyle görürüm, ne önerirsiniz? Genelde bahçe suyu dediler. Bahçede birikmiş bir su. Mesela elimizde şu an deniz akvaryumu suyu var. Canlı bir deniz akvaryumunun suyu. Onu falan inceleyelim diyoruz ama dümdüz onu cama damlatıp izlesek yetiyor mu?
Şimdi Tuğkan abi ben sana şöyle söyleyeyim. Elindeki mikroskopla incelemek için hani şu an ben yayından gördüm mikroskop alttan ışık veriyor değil mi?
Evet.
O alttan ışığı yandan ışığa çevirebilirsen canlı hücreleri görebilirsin. Çünkü şöyle bir şey var. Alttan ışık verince mesela diyelim bakteri incelemek istedin. Onu agar agar diye söylediğimiz bir şeye koyacaksın. Onun üzerinden inceleme yapabilirsin. Ama normalde biz bakterileri falan incelemek için özel mikroskoplar kullanıyoruz. Dark field dediğimiz. Onları zaten pahalı mikroskoplar bunlar. Elindekiyle incelemen çok zor.
Ama mesela bizim Lemur bununla böyle hareketli bir şeyler görüyordu.
Sen yine incelemeye çalış abi.
İlla ki hareketli bir şeyler yakalarız gibi.
Tabii tabii illa ki görürsün. İlla ki görürsün abi. Ama onun için dediğim gibi önce boya kullanman lazım. Boyadan sonra doğru düzgün görebilirsin. Şey yapabilirsin mesela. Bu bahçe suyu gibi işte ne bileyim mesela tuvaletten kürdanla bir şeyler alıp onun üzerine agar agarın üzerine koyup oradan ondan sonra birkaç saat bekledikten sonra oradaki bakterileri alıp inceleyebilirsin. Ama direkt incelemen çok zor abi. Yani çok az görürsün.
Anladım. Tamam o zaman yani elimdeki şu an bu en azından deneme gibi olur bu yayın.
E,
O sonrasında seninle konuşuruz.
aynen aynen.
Daha detaylı bana yöntemlerini gösterecek şeyler anlatırsın. Ben hepsini incelerim.
Olur abi.
Şimdi elimdekiyle ne yapabiliyorsam ona bakayım.
Hatta abi şimdi elinde ne var dedin? Karınca, örümcek var dedin. Bunları çok rahat inceleyebilirsin.
Elimde karınca var, moryo kurtları var, canlı böcekler var, işte çim var, kar suyu var, bir sürü şey var, kan var.
Anladım. Abi bak böcek için mesela böcek için ne yapabilirsin?
Bu arada bunun Türkçesi sedir yağı.
Neyi?
Ben konuşayım mı abi?
Duymadım, bir daha söyler misin? Amına koydum laf ortalım ya.
Abi şey böcek, karınca gibi canlı hücreleri, yani hücreler diyorum. Organizmaları incelemek için zaten boyama ihtiyacın yok abi. Camın üzerine koyarsın.
Tamam.
En küçük şeyden, en küçük büyütmeden inceleyebilirsin abi onları.
Okey.
Benim söylediğim metotlar hücreler için abi zaten.
Okey. O zaman karıncayı inceleyelim. Şu karınca.
Yo yo, inceleyebilirsin abi.
Hep.
Sıkıntı
Tamam. Her yerim çiş gibi hissediyorum seni ya.
<laughs> Abi ben...
Her yerim pismiş çişmiş gibi geliyor ya.
Çişimde bir şey çıkmadı ki.